Evet, maçın ardından Fenerbahçe'de Djiku bizlerle birlikte. Lige verilen on beş günlük aradan Fenerbahçe üç puanla döndü. Genel bir değerlendirme yapacak olursa neler söyler?
Açıkçası böyle aralardan sonra yeniden maç oynamak zorlu olabiliyor. Bana göre golü hızlı bir şekilde bulduk. Açıkçası kötü başlamadık, iyi devam ettik ama sonrasında maalesef kalemizde bir gol gördük. Sonra kendi oyun prensiplerimizi sahaya yansıtmaya devam ettik. Tabii ki fırsatlar da bulduk ve oyunu domine etmeye, ileride oynamaya, üçüncü bölgede pozisyonlar yaratmaya devam ettik. Açıkçası bulduğumuz pozisyonlar dışında, attığımız goller dışında daha fazla da gol atabilirdik. Daha rahat bir galibiyet elde edebilirdik ama önemli olan aslında bugün üç puandı.
Fenerbahçe'nin yediği golün ardından tribünlerde bazı aslında olumsuz tepkilerin geldiğini de görebildik. Sadece yenilen golün ardından değil, maçın devamında belli başlı yerlerde de yine bu tepkileri duyduk. Bu tepkiler oyuncu grubunun saha içerisinde konsantrasyonunu nasıl etkiliyor, etkiliyorsa ne kadar etkiliyor? Bu konuda neler söyler?
Taraftarlar gerçekten bizler açısından büyük bir itici güç. Bizler için çok önemliler. Tabii ki maç devam ederken bazı tepkiler oldu ama şunu söylemek gerekiyor. Biz onlarla varız, onların desteğiyle varız. Çünkü onların destekleri gerçekten bizim için önemli ve sezon sonuna kadar bizlere destek olmaları gerçekten önemli. Yolumuza iyi bir şekilde devam edebilmek adına.
Teşekkür ederiz kendisine görüşlerini bizlerle paylaştığı için.